İkinci sorum, zemzem suyunu içmek sevap mı? Söylendiği gibi sağlıklı mı? Her ne niyette içilirse o derde şifa veriyormuş, doğru mu? Böyle bir hadis-i şerif var ama sahih mi değil mi bilmiyorum. Ez-zemzem lima şuribeleh diye. Ama sahih mi biliyor musun? Evet, öyle yani zemzem hangi niyette içilirse o niyet için geçerlidir diye ama sahih mi değil mi ben bilmiyorum doğrusu. Ama zemzem suyu tabii güzel bir su, içilir içilmez diye bir şey yok. Şu su bile içilir bak, bismillah. Öyle deyince su içmek aklıma geldi. İçilir elbette yani, gayet güzel bir su. <clears throat> İçilmez diye bir şey yok. Ama sevaptır der miyiz? Ben sevap olduğuna dair şahsen bir şey söyleyemem. Yani içilir. Orada bir hatıra olarak getiriliyor. Burada içiliyor. Tamam.